Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Esra. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben çok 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 iyiyim. Çünkü yeni e, Kore seyahatimden geri döndüm. Çok güzel anılarla birlikte geri döndüm. Heybeme şöyle güzel maceralar ve e, arkadaşlıklar, dostlukları sığdırarak geri döndüm. Dönmek biraz üzücüydü benim için. Ama inşallah yeniden gideceğim diye umuyorum. Şimdi Kore'ye nasıl gidilir, e, Kore'ye gitmek için nereye başvurulur, nerede kalınır gibi e, bir sürü sorular aldım. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. İzninizle e, izlerseniz çok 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 mutlu olurum. Evet, Kore e, normalde Türklere vizesiz ama Covid döneminden sonra e, elektronik bir vize çıkardı, K E T A diye. E, normalde doksan gün e, kalabiliyorsunuz Kore'de. Kore'ye gitmeden önce K E T A vizesini elektronik üzerin, yani bilgisayar üzerinden kendiniz alıyorsunuz. Şöyle ben aşağıya linkini bırakacağım. Bir belli bir ücreti de var. Yani e, ya sekiz dolar ya dokuz dolardı, hatırlamıyorum. E, yani yüz yirmi T L, yüz elli T L şimdi olmuş olabilir. E, gitmeden önce, yani K E T A'ya başvurmadan önce e, Booking'ten ya da e, herhangi bir e, application otellerden e, rezervasyon yapabilirsiniz. Ben Booking'i tercih ettim. Booking'e başvurdum. E, rezervasyonu oluşturdum. Ondan sonra K E T A'ya başvurdum. Ama uçak biletini almadım. Bakın, uçak biletini önce almayın. Çünkü e, yetmiş iki saat içinde size zaten K E T A e, geri dönüş sağlıyor. Ya evet diyor ya da red veriyor. Yani işimizi biraz sağlama alalım dedik. Başvurduk. Ee, orada e, sorular şunlardı. Birkaç aşamadan oluşuyor. Çok kolay aslında. Sadece çok dikkatli doldurmanız gerekiyor. Özellikle sizden bir fotoğraf istiyorlar. Fotoğrafınızı çok iyi ama çok e, güzel e, seçip o şekilde atın. Yani bilgisayara, çünkü bazen böyle okunmuyor falan, o yüzden de ret alabiliyorsunuz. Ee, birincisi otel rezervasyonu. İkincisi Kore'de yaşadığınız ya da görüştüğünüz arkadaşlarınız varsa telefon numarası. Çünkü bazen sorun olabiliyor, soru sorabiliyorlar. Ee, daha sonra da e, kaç gün kalacaksınız? Yani size diyor ki Kore hükümeti, ben de ne kadar kalacaksınız, kimde kalacaksın, kaç gün kalacaksın? Bunları istiyor. Net bir cevap istiyor sizden. Biz, ben bunları oluşturdum ve gönderdim. Ee, yaklaşık yetmiş iki saat içinde geri dönüyorlar. Ee, erken döndüler bana. Evet cevabını aldım ve o e, okey aldıktan sonra hemen uçak bileti satın aldık. Bu sefer ne oldu? Şeyi bekleme zamanı oldu. Ee, biz Şubat ayında uça-, e, K E T A'ya başvurduk ve Ağustos ayında Kore'ye gittik. Yani şu anda ben döndüm. <laughs> Gördüğünüz gibi. Dönüş hikayemi de, uçağa gidiş hikayemi de sizlere ayrı anlatacağım. Şimdilik hoşça kalın.